Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Gaziantep F K deplasmanda karşılaştığı Kayserispor'u üç sıfır mağlup etti. Müsabakanın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Burak Yılmaz, hedeflerinin öncelikli olarak ligde kalacak puanları toplamak olduğunu ifade etti.
E, Kayserispor'un bence sezonda en, en iyi oynadığı maç Fenerbahçe maçıydı. Fenerbahçe maçından sonra aslında biz burada biraz tedirgin bir şekilde geldik. Ama e, yaptığımız planda Kayserispor'un ilk on beş yirmi dakika çok büyük bir iştahla, özveriyle oynayacağını bildiğimiz için bizim planımız bu iştah, bu özveriyi gösterirken onların e, zaaflarından yararlanmaktı. Tamamen Momo ve e, Kamara ile geçiş yapıp muvaffak olmaya çalıştık ki bunu da bugün başardık. E, bugün Cardozo'nun e, koşu yollarını kapatmak için beşli bir savunmayla, hatta Opoku'nun e, koşu yollarını kapatmak için beşli bir savunmayla oynadık ki e, Cardozo da benim tanıdığım Cardozo bugün zannediyorum en etkisiz maçını oynadı. O yüzden oyuncularımı tebrik ediyorum. E, çok değerliler. E, bütün oyuncularım ilk on bir oynayabilir. Benim için çok değerliler. Onların önünde açıkçası e, çok mutluyum. E, tatlı da bir telaşım var. Çünkü herkes ilk on bir oynayabilir. E, ama ayaklarımız yere basmak zorunda. Bilmiyorum, e, Gaziantep'ten gelen bir basın mensubumuz var mı? E, ama bir an önce e, ligde kalmak için e, puanları toplamak istiyoruz. E, hedef olarak konuşmak için bazı şeylere bakıyorum. Avrupa e, vesaire. Tabii ki de hepimizin hayalleri, hedefleri var. Ama ayağımız yere basmalı. Öncelikle hedefimiz bir an önce ligde kalacak puanları toplamak. Çünkü Gaziantepspor yaklaşık son üç senedir son anda kümede kalan bir takım. Ee, eğer gereksiz e, hedefler koyarsak oyuncularımızı da gereksiz baskı altına almış oluruz. Bunu kesinlikle istemiyorum. Tabii ki de hedeflerimiz, hayallerimiz var. Öncelikle ligde kalacak puanları toplayıp ondan sonrasına bakmak istiyoruz. Çünkü bu işler kolay değil. Ee, üstümüzdeki takımların bütçelerine bakarsanız ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Ee, bir de şöyle bir durum oluyor. Ee, böyle gereksiz baskı altına alınca çok değerli deplasmanlardan alınan bir puanın değeri olmamaya başlıyor. Hayır, bizler hedefler, hedeflerimiz doğrultusunda emin adımlarla ilerliyoruz. Ama ayaklarımız her zaman yere basıyor. Bunu da söylemek istiyorum.